Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Steve. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla karşınızdayım. PK XD. Ben bayağıdır oynuyorum. Birkaç gün oldu. Kendime böyle bir ev aldım. Birazcık düzenledim. Şu an bir tane kedim var. Şöyle göstereyim. Kedimi de. Hemen kedim bu arkadaşlar. Kedimi fullledim seviyesini. Ama arkadaşlar beni kesmedi. Gittim bir tane efsanevi yuvası aldım arkadaşlar. Bundan efsanevi pet çıkacak. İnşallah. Bastım. Açıyorum. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Efsanevi. Bu ne? Nadir. Nadir çıktı arkadaşlar. Efsanevi çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Gene iyi. Yani nadir bir petimiz oldu arkadaşlar. Ornitorenk. Cidden güzel. Evet arkadaşlar. Cidden güzel. Ornitorenk. Ben bayıldım. Size evimi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen gireyim evime. Arkadaşlar eğer PK XD videoların devamını istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Ve yanıma Nesim Bişkener'i de almak istiyorum. Diyor ki ben oyunu seversem gelirim diyor da siz 5 like... Tamam. 5 like gelirse arkadaşlar ve hala gelmek istemezse onu zorla getireceğim. Beni kıramaz o. Gelir. Ve işte böyle burayı arkadaşlar televizyon odası yaptım. Güzel bir oda yani. Şöyle hemen gidelim başka yerlere. Bilgisayarda oynadığım için birazcık kontrollerde takılıyorum ama ben telefondan da oynuyorum. Telefondan daha iyiyim. <laughs> Yani buradan birazcık böyle takılarak. Şuraya da kendi yatak odamı yaptım. Arkadaşlar bunları telefondan yaptım. Çünkü cidden bilgisayardan yapması çok zor bunları. Bilgisayarda şimdi uygulamadan mı kaynaklı ne bilmiyorum. Biraz zor kontrolleri. Şöyle gördüğünüz gibi burası banyo, duş. Burada küvetim var. Gördüğünüz gibi küvet. Harika bir küvet. Burada duş var. Burada çöp kovası var. Evet, bu çöp kovasını unutmadım. Şöyle gidelim. Arkadaşlar zaten bunlar şeyden geldi bana. Hediye edildi arkadaşlar. Ben etkinliklere katıldım. Hediye edildi. Bu da etkinliklerden geldi. Bu arçlı koltuğu arkadaşlar. Bunun üzerine oturabiliyoruz böyle. Bayağı iyi. Burada benim yatağım var. Arabalı bir yatak aldım kendime. Arabaları severim. O yüzden odamın şeylerini böyle doldurdum arkadaşlar. Cidden güzel oldu. Şimdi sizi mutfağa götüreyim. Mutfağı en son buradaydı mutfak da taşıdım mutfağı arkadaşlar. Çünkü kötü oldu orada. Şimdi hemen götüreyim. Bir de mutfağı yapmadım mı ya? Sanki en son yapmıştım mutfağı. Evet evet, burası mutfak.
Ev biraz geniş geldi arkadaşlar. Konteyner ev. Cidden biraz geniş geldi bana. Şöyle burada buzdolabı var. Burada mısır şeyim var. Burada hamburger yapıcılar var. İki tane var hamburger şeyinden. Burada zaten lavabo var. Burada elimi yıkayabiliyorum. Evim böyle arkadaşlar. Şimdi yeni çıkan pedi alalım. Evet, yeni çıkan pet burada zaten. Arkadaşlar yani beraber belki oynarız arkadaşlar. Eğer isteyenler olursa böyle göstereyim. Bakayım. Kodumu bakayım arkadaşlar. Benim kodum kaç gözükmüyor ama şöyle size kodumu göstereceğim. Nereden bakıyorum? Herhalde buradan bakıyorum. Arkadaşlar kodum bu. Hashtag 438 arkadaşlar. Eğer oynamak isteyenler varsa bu kodu yazarak bana istek atabilirler. Beraber oynayabiliriz. Evimi ziyaret edebilirler. Sizlerle beraber fikir de alırım sizden yani. Evimin neler yapmalıyım, neler yapmamalıyım diye. Böyle bir şey ornitorenk peti de sevelim. Dediğim gibi bu videoya 5 like gelirse hem Nesim'i çağıracağım arkadaşlar hem de PK XD'de videolar devam edecek. Eğer Minecraft videoları devam etsin, mod tanıtım videoları da gelsin arada bir diyorsanız da arkadaşlar yorumlarda belirtin. Brawl Stars'ta da arkadaşlar klanımıza gelmeyi unutmayın. STEVETR klanımızın adı. Zaten STEVETR yazınca tek bizim klanımız çıkıyor arkadaşlar. Nesim'in kanalında linklere koyarım arkadaşlar. Onu da kesinlikle gidip abone olmayı unutmayın. Onun da efsane içerikleri var. O şu ana kadar Brawl Stars çekti arkadaşlar. Minecraft atacak. Eğer siz 5 like atarsanız o da başlayacak PK XD serilerine. Çünkü cidden PK XD bence güzel bir oyun arkadaşlar. Herkes oynuyor. PK XD'yi ben çok sevdim arkadaşlar. Yani oynuyorum bayağı da bir. Şöyle hatta size etrafı da göstereyim. Gerçi siz biliyorsunuzdur oynayanlar. Şöyle gidelim. Hemen. Arkadaşlar ben bayağı bir görev kastım PK XD'de. Böyle bir stil yaptım kendime. Sen kucağıma gel ya. Hemen kucağıma alayım bunu. Arkadaşlar yani bu ne garip tuttu. Aa, bug oldu. Böyle tutmuyordu. Arkadaşlar elime yapıştı. Bu ornitorenk kendisinde mi var yoksa bu böyle mi tutuluyor? Herhalde bug oldu ya. Bu böyle tutulmuyordu. Kedi de değişikti bu. Kediye de bakalım hatta arkadaşlar size. Hemen kedimi getireyim buraya. Kedi nerede? Şöyle gelelim. Kediyi seçtim arkadaşlar. Şimdi kediyi kucağıma alayım.
Herhalde oyunda bug oluştu arkadaşlar. Çünkü bu böyle değildi. Only geri alalım yanımıza. Yani bu böyle değildi arkadaşlar. Bug oluştu galiba. Arkadaşlar, eğer bu pedime de birkaç değişiklik getirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani pedi şapka falan takabilirim. Öyle özellikler var bu oyunda. Yani bence güzel olabilir eğer siz isterseniz ama yapma diyorsanız yapmam arkadaşlar. Devam için 5 like yeterli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.